Açtım. üç bin. Hoş geldiniz hepinize. Bugün PES oynuyoruz. Merhabalar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Beleş zaten. Korkmayın. Atın. Ne olur abone olun. Allah Allah. İyi lan. üç bin yetmiş. Benimki üç bin seksen. Yakışıklılığına bak. Neyse benimki. Evet arkadaşlar. PES atıyoruz. Her zamanki gibi PES'ten başka oyunum yoktur benim. Olmayacaktır. Evet. Bu son maçım. Öbür maçta iki maç yapmıştım. Bir tanesini almıştım. İki, hayır. Bir tanesini berabere kaybetmiştim.
Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum.
Bir tanesini dört sıfır kaybettim.
Çok güzel bir akşam.
beş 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 zaten küfür satarım.
Futbol için en ideal koşullar. Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo.
Abdullah'a. İyi ki beş aldık.
Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş.
Şimdi online oyuncuyla oynayacağız. Ya.
Ses seviyesi gittikçe yükseliyor.
Ne diyorsun ya? Şimdi online oyuncuyla oynuyoruz arkadaşlar. Aha tamam.
Romario! Evet, kaleci çok güzel oynadı.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Ben korkmam ki online oyuncudan. Ben korkarım.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Sizin ben korkarım. Ben kazıyı da atarım.
Kafaya çıktı. Güzel deneme ama yeterli olmadı.
Ben ne ne yapacağım? Bir dokuz atarım. Şaka şaka.
Hemen müdahale etti.
Şaka. Altı ya da beş atarım.
Romario ve top takıma geri dönüyor.
Ne yapıyorsun?
Forlan. Ve pasa müdahale geldi.
Allah ya. Ne bileyim.
Geçmeyip Cruyff ve gol!
Oha. Vay anasını.
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladım.
Ne?
Gerçekten muhteşem.
Ya işte tek başına korkmayacak var ya.
Tek başına başardı.
Hepiniz sizin arkadaşlar.
Barcelona bunu beklemiyordu. Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar?
Beklemiyordum tabii.
Pas yerini bulamadı. Aşırtıyor.
Oh, bekliyordum vallahi.
Şut mu geliyor? İyi vurdu.
Beşik gol attı, Beşik'ten gol attı.
Etkileyici bir gol. Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Evet Gökhan, geri düştüklerinde morallerini hiç düşürmeden müthiş bir oyun ortaya koydular.
Beşik'ten gol attım, Beşik'ten gol attım, Beşik'ten gol attım, Beşik'ten gol attım.
Bence kesinlikle hak ettikleri bir gol. Peki pasa ne demeli?
Beşik'ten gol attı.
Zekice oynayıp en doğru hedefi buldu.
Vallahi üzülüyorum ya.
Barcelona skoru eşitledi.
Hocanın tadı kaçmış olsa gerek. Oyuncular attıkları golü düşünürlerken savunmada uyuyakaldılar.
Hocam versene puanı ya.
Çok önemli bir müdahale. Can sıkıcı bir durum.
Aa tamam ya sen sen Şöyle.
Cafu topu uzaklaştırmak için olay yerinde. Topu bekletmeden geri gol şansı. Ah, çok yaklaştı.
Oh, çok güzel denedi. Ne yapacağını hiç belli etmedi.
O neydi ya? Geri zekalı bırakalım. Salak. Neyse arkadaşlar ben diyorum ya sakın denemeyin ha. Çocuklara diyorum sakın. Ben diyorum ağzını kapatın arkadaşlar.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Size bu denemeyin.
Rakiplerin arasından kurtulmayı başardı. Ve pasa müdahale geldi.
Evet, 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 evet,
Kaleyi görüp şansını deniyor. Kritik müdahaleyi yapıyor.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Ay, böyle hissetmek ya. Bro biz böyle ya yine mi gitti oraya ya, ben atamıyorum. Neyse lan iyi tamam anlatayım.
Takımını kurtarmayı başardı.
Merakla be. Önce aslanı kolektifler kolektifler.
Ortayı yolluyor. Çok iyi bir hamle yaptı.
Şu pozisyona bak, gözünü seveyim ya.
Hata payı yoktu. Henüz ilk devrenin ortalarındayız. Kazananı tahmin etmesi güç bir mücadele izliyoruz. Koca bir neslin idolü. Bastoni ön sezilerini devreye sokuyor.
Gelin gelin başlayalım bakalım.
Vites yükseltiyor.
Sakin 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 sakin.
Şut fırsatı, son vuruş. Ve topu ağlara yolluyor.
Ya Beşiktaş'ın işte anlamı görmedim ya.
Ve bir kez daha öne geçiyorlar.
İşte ah be.
Evet Gökhan, savunmanın da hatası var tabii ama pasın zamanlaması mükemmeldi.
Biz Çıktı. Çıktı. Çıktı benim için. Arkadaşlar gördüğünüz üzere çıktı. Çıkmasaydı ya yerlere. O çıktığı için maç iptal. O yüzden kaydı kapatıyorum. Evet ya. Şaka şaka. Niye kapatayım? Maç, maçtan çekildi. O yüzden kazanan Abdullah Mert. İyi seyirciler. Açıklıyor. Evet, galibiyet. İyi ki kazandınız. O yüzden görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.